Belli bir yerde dur, tamam mı böyle? Aynen, her şey senin oyunun kanka.
Aynen kanka. Senin aynen.
Kaç ya kaç. Gel köşelerde dur oğlum, oralarda durma.
Burun kopmasın.
Birazdan göreceğiz.
Hadi herkes dursun burada, ilk ölen elenir.
Aha.
<laughs> Allah Allah, hadi hadi. Tam oynamayın.
Tamam, oynamayın. Oynayan adam değildir.
Herkes dursun.
Amına koyayım.
Oynamayan maldır bu arada. <laughs> Yani.
Biz adamlık yaptık, oynamadık yani kardeşim.
Onun.
Harbiden kardeşim, adam dediklerimiz adam çıktı.
Oyunun kuralları böyle dostlar. Alışın.
Ananı sikeyim.
Yok, adam dediğimiz adam çıktı, ben söyleyeyim.
Ih. Oğlum bu zorlaşmış mı bu oyun? Bu ne amına koyayım?
Ne oluyor lan? Bak buna. Al buna.
<laughs> Berk'in ölüşü.
Ah.
Oha, ekrana geldi amanın ulaş.
Abi ikinciye gelen ödüllere bak ya.
<laughs> Oha.
<laughs>